Suriye. Son yüzyılın en acımasız savaşının yürütüldüğü ülke. Savaşın en büyük mağduru ise yine çocuk ve kadınlar. 7 yıldır devam eden iç savaşta yarım milyondan fazla insan öldü. 7 milyon Suriyeli ise sığınmacı durumuna düştü. Ülkemizde ise 3,5 milyon Suriyeli misafir ediliyor. 10.800 Suriyeli ise Sakarya'da misafir ediliyor. 280'i geçici eğitim merkezinde olmak üzere 1700 Suriyeli çocuğumuza eğitim vermekteyiz. İlimizde geçici eğitim merkezinde görev yapan 26 Suriyeli gönüllü eğiticinin yanında Suriyeli öğrencilerimizin okuduğu değişik okullarda ise PİKTES kapsamında görev alan 54 öğretmenimiz Türkçe dil eğitimi desteği sağlamaktadır.
Merhaba, ben Kerim İnce. PİKTES projesi kapsamında bu merkezde görev yapıyorum. Bu proje ilk ortaya çıktığında gerçekten çok sevinmiştim. Çünkü bu çocuklar için ciddi anlamda bir şeyler yapmak istiyordum. Bu çocuklar özel çocuklar. Ülkelerinde büyük bir savaş oldu. Bu savaş haliyle sadece şehirleri yıkmadı. Çocuklarımızın hayallerini de yıktı. Biz şimdi hayalleri yok edilen çocuklarımız için buradayız. Onların bu merkeze yeniden hayata bağlanmaları için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Sağ elimde beş parmak. Sol elimde beş parmak.
Sol elimde beş parmak.
Say bak.
Say bak.
Say bak.
Say bak.
Kulak, burun, göz, ağız, saç, yanak, kolonya.
Benim adım Aya. 8 yaşındayım. 3 yıldan önce.
Öğretmen de. Evet, seviyorum. Yazıyoruz, okuyoruz, resim çiziyoruz, şarkı söylüyoruz. Evet. Doktor olmak istiyorum. İşin insanları yardım etmek için. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Evet.
Türkçe dil eğitimi vererek onları Türk eğitim sistemine entegre etmeye çalışıyoruz. Onları kültürlerinden koparmadan, asimile etmeden.
موطني موطني الحسام واليراع الكلام والنزاع رمزنا رمزنا مجدنا وعهدنا وواجب إلى الوفا يغزنا يغزنا عزنا عزنا غاية تشرف وراية ترفرف، غاية تشرف وراية ترفرف. يا قاهرا عدا موطني موطني.
أنا مدرسة اللغة العربية عاتكة عروض. اجيت لتركيا من 2.5 سنين. السبب الأساسي اللي خلاني أطلع من سوريا كلنا أكيد بنعرفه هو الحرب. بدنا نهرب من صوت الرصاص، بدنا نهرب من صوت المدافع، بدنا ندور على الأمان. هذا الأمان لقيناه بتركيا. الحمد لله الشعب التركي وقف معنا بكل صدق وكل إخلاص. صار لي أعمل بهذا المركز سنة ونص. باسمي وباسم جميع زملائي أتقدم بالشكر للحكومة التركية لإنشائها هذه المراكز التي تعتبر أمل بالنسبة لنا ولطلابنا. هدول الطلاب اللي بإذن الله تعالى راح يعمروا سوريا الجديدة. كما أتقدم بالشكر الجزيل للرئيس رجب طيب أردوغان الذي وقف إلى جانب السوريين وقفة حق بالوقت الذي تخلى فيه جميع العالم عنا. أشكره جزيل الشكر.
ناجي، عمري 14 سنة، من سوريا، مع الجيران. أبوي مات بالانفجار. أمي راحت على حمص، الانفجار مات. طلعنا على تركيا مع الجيران من باب الهوى، برك بيورت. لا. لا. من الشي اللي صار فيها وتعذبنا فيها، تعذبنا يعني بسوريا والضرب اللي صار فيها والقصف. إيه. نجي بنلعب أنا ورفقاتي، بنحضر درسنا. إيه.
Onlara Suriye'de unutturulan çocukluklarını burada yeniden hatırlatmak. Bazen onlar yarıştı, bazen de biz. Onlar eğlenirken kendimizi tutamadığımız da oldu. Savaşın izlerini silmeye çalıştığımız Suriyeli misafir çocuklarımızın hayatlarında yeni bir başlangıç yapmaları için yol gösteriyoruz. Onlara modeller göstererek hayatlarında yeni ufuklar açıyoruz. Geleceğe dair seçebilecekleri meslekleri onlara tanıtıyoruz. Öğrencilerimiz ile ilgilenirken onların ailelerini de unutmuyor, aile seminerleri ile problemlerine çözüm arıyor, hayata tutunmaları için mesleki eğitim kursları veriyoruz.
Suriyeli misafirlerimizi toplumumuza entegre etmeye çalışırken kendi kültürlerini de unutmamaları için çaba gösteriyoruz.
موطني موطني، الشباب لن يكل همه أن يستقل أو يبيد أو يبيد، نستقي من الردى ولن نكون للعدا كالعبيد كالعبيد. لا نريد لا نريد ذلنا المؤبدا وعيشنا المنكدا، ذلنا المؤبدا وعيشنا المنكدا، لا نريد بل نعيد مجدنا التالي، مجدنا التالي. موطني موطني. موطني موطني، الحسام واليراع لا الكلام والنزاع، رمزنا رمزنا، مجدنا وعهدنا وواجب إلى الوفا يهزنا يهزنا، عزنا عزنا، غاية تشرف وراية ترفرف، غاية تشرف وراية ترفرف، يا هناك في علاك قاهرا عداك، قاهرا عداك، موطني موطني.
Kendileri küçük, kalpleri büyük öğrencilerimizin çabaları bazen küçük bir hediye, bazen de kocaman bir yardım olup gitti ülkelerine. Biz biliyoruz ki yerle bir edilen bu ülkenin çocukları bir gün ülkelerine geri dönecek ve ülkelerini yeni baştan inşa edecek. Yine biz biliyoruz ki sadece bu çocukların değil, bir ülkenin geleceğini şekillendiriyoruz.